Bak, bak çok oldu.
Anneciğim ama kime ne çıktığını bilmiyorum ki ben.
Bak bana iki tane çıktı, ona bir sürü çıktı.
Ama anneciğim şansına küs, sana o kadar çıktı yumurtalardan. Şansın yokmuş.
Hayır. Sen haksızlık yaptın sen.
<laughs>
Evet. Önce ben seçtim. Haksızlık yaptın.
Anneciğim niye sinirleniyorsun? Bir sen seçtin ilk önce, bir Banu Alya seçti. Herkes.
Yok.
Evet. Evet anneciğim.
Yok.
Bahar, Banu Alya, kızlar gelin, size bir sürprizim var.
Ne bu kutuda neler var?
Gelin gelin. Ne, bir dakika. Banu Alya onu mu seçtin? Herkes bir tane seçti. Tamam sen onu seçtin. Bahar'a da o kaldı. Açın bakayım. <gasps> Sürpriz yumurta Bahar'a çıktı Banu Alya. Ay inanmıyorum. Ya ne yapıyorsun Banu Alya? Niye attın yumurtalarımızı?
Anne ben de şuradan alayım.
<gasps> Aa, Banu Alya'ya çıkmadı. Banu Alya ama anneciğim şansına küs, sana çıkmadı. Banu Alya'ya çıkmadı. Bahar'a çıktı. Tamam Bahar sen hediyeni al. Tekrardan gidin kapının arkasına. Ben yine bunların içine sürpriz saklayacağım. Hadi bakalım bu sefer kim bulacak? Hadi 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 kapıyı da kapatın. Evet evet kapıyı kapatın. Evet arkadaşlar şimdi bunlardan birini şunu koyacağım. Şöyle. Şunu da şöyle kapatalım. Bahar, Banu Alya gelebilirsiniz. Hadi bakalım.
Anne şimdi ben şunu seçiyorum.
Tamam hadi seçtim. Banu Alya onu da seçti. Aa, Banu Alya anneciğim. Yine sana hiçbir şey çıkmadı. Ne kadar <laughs> şanslısın. Ne yapıyorsun? <laughs> Bütün sürpriz yumurtalarım.
Şansına çık.
Ama anneciğim şansına küs. Bahar bir dahaki seçim ilk seçim Banu Alya yapacak, tamam mı?
Tamam.
Sen hangisi sana kalırsa onu seçeceksin. Hadi bir daha çıkın. Hadi yeni sürpriz geliyor. Yeni sürpriz. Hadi bakalım. Hadi.
Anne ben seçeyim.
Hayır önce Banu Alya seçecek. Çıkın bakalım. Çık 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 çık. Kapıyı kapatın. Tam kapıyı kapatın. Size güvenmiyorum. Kesin bakarsınız. Bahar kapıyı tam kapat. Heh, aferin sana. Arkadaşlar. Ay bunu da ne yapmış bu kızlar ya? Şunu koyalım sürprizimizi. Şöyle kapatalım. Hadi bakalım kim bulacak? Kızlar gelebilirsiniz. Açın kapıyı, açın açın açın. Gelin bakalım. Bahar dur. İlk önce seçim Banu Alya yapacak. Banu Alya hangisini seçiyorsun? Aç bakalım. Wow, Banu Alya'ya çıktı. Diyorum diyorum diyorum. Bahar sana hiçbir şey çıkmadı. Ama anneciğim sana zaten iki tane sürpriz çıktı. Banu Alya nerede anneciğim sürprizin? Göster bakalım. Wow, Banu Alya'ya küçük çikolata çıkmış. Hadi o zaman yeni sürprizimize geçelim mi? Kızlar yeni sürprizimize geçelim mi? Hadi.
Anne şimdi ben en son seçeceğim, tamam mı?
Tamam bu sefer de Bahar önce seçecek. Hadi çıkın bakalım. Hadi çıkın. Kapıyı tam kapatın. Evet hadi çıkın, bakmayın sakın, tamam mı kızlar? Arkadaşlar şimdi şunu koyacağım şöyle, bakalım Bahar mı bulacak, Banu Alya mı bulacak? Allah, yumurtamız devrildi. Şunu da şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyalım. Kızlar gelebilirsiniz. Bahar, Banu Alya gelin bakalım.
Şimdi Hayır, dur.
Tamam, ilk önce Bahar seçecek. Seç bakalım Bahar. Bakmak yok. Şansına seç birini. Aa hayır Bahar, onu aldım. Banu Alya sana da bu kaldı. Gel gel aç bakalım ne çıkacak Banu Alya'ya. Ne oldu Bahar? Banu Alya ne çıktı sana? Vay, Banu Alya göstersene, arkadaşların görmüyor ama gel. Arkadaşlarına göster yakından. Göster göster göster. Arkadaşlar Kinder sürpriz yumurta çıktı Banu Alya. Hem de pembesi kızlar için olanı çıktı. Bahar ama anneciğim senin de var zaten sürpriz yumurtan.
Bak.
Bak senin de var. Biri senin biri Banu Alya'nın oldu. Çok adaletli bir oyun oldu bu.
Hayır, bak o kırmızı.
Anneciğim ikisi de pembe bak. Banu Alya getir anneciğim. Onların ikisini de getir. Bak. Bak görüyor musun? Bak ikisi de aynı. Bak ikisinin de üstü pembe bak. Gördün mü? Gel bak.
Ama bak şuraları kırmızı.
Aynı ikisi de baksana. Anneciğim ikisi de aynı. İkisinin de üstü kırmızı, altı kırmızı, üstü pembe. Hadi al bakalım bir sen. Hadi son sürprize geçiyoruz. Çıkın dışarı. Herkes yumurtalarını alsın.
Bir daha bana haksızlık oldu.
Niye haksızlık oldu anneciğim? Önce sen seçtin ama boş olanı seçtin.
Hayır, önce bana önce haksızlık oldu.
Ama anneciğim Banu Alya seçti ama önce de sen seçmiştin bir önceki oyunda da.
Ya.
Evet, bir sen seçtin bir Banu Alya seçtin. Hadi çıkın o zaman. Hadi. Hadi bir sürpriz daha gelecek size.
Ben şunları vereyim.
Tamam, onları sen bana ver. Hadi bakalım çıkın şimdi dışarı.
Ama 3 tane var.
3 tane mi var? Aa nerede bir tanesi? Hii, nereye gitti? Kızlar nereye gitti yumurtamız? Hii, nereye gitti Bahar? Aa yumurtamız yok arkadaşlar. Yumurta nerede?
Aa, burada burada.
Ver anneciğim, ver ver ver. <laughs> Tamam Allah. Hadi bakalım çıkın dışarı. Çıkın çıkın çıkın. Kapıyı kapatın. Kapıyı kapatın kızlar. Allah kapıyı kapatın. Kapat kapıyı. Evet şimdi yeni sürprizimize geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi şunları şöyle çevirelim. Bir tane şunu koyalım. Bir tane de şunu koyalım. İkisine de hediye çıksın bu sefer. Kızlar gelebilirsiniz. Hadi bakalım.
Ver bana.
Hadi seç tamam. Banu Alya sen de seç. Bahar'a çıktı. Banu Alya'ya da çıktı. Bu sefer ikinize de sürpriz çıktı. Değil mi kızlar?
Allah. Bana
Sana çikolata mı çıktı? Hadi gelin bakalım sürprizlerimizi bir gösterelim arkadaşlarımıza. Kime ne sürpriz çıktı?
Arkadaşlar bana şu çıktı bir tane.
Evet, küçük Ülker çikolatalı gofret çıkmış Bahar'a. Bir tane Kinder sürpriz yumurta çıkmış. Banu Alya sana ne çıktı anneciğim? Göster bakalım.
Ama bana 3 tane oldu.
Aa, Banu Alya hepsini niye alıp yere koyuyorsun?
Ya!
Anneciğim niye karıştırdınız? Kime ne çıktığı belli değil.
Ama bak bana bak çok oldu.
Anneciğim ama kime ne çıktığını bilmiyorum ki ben.
Bak bana 2 tane çıktı, ona bir sürü çıktı.
Ama anneciğim şansına küs, sana o kadar çıktı yumurtalardan. Şansın yokmuş.
Hayır, sen haksızlık yaptın sen.
<laughs>
Evet, önce bana Haksızlık yaptın.
Anneciğim niye sinirleniyorsun? Bir sen seçtin ilk önce, bir Banu Alya seçti. Herkes.
Yok.
Evet. Evet anneciğim.
Yok.
Bak Banu Alya o kadar çok çıkmış. Anneciğim sana az çıkmış. Yapacak bir şey yok. Bu seferlik böyle olsun.
Ya bana niye çıkmadı?
Anneciğim ama bu seferlik böyle olsun.
Ya.
Baksana göster bir. Sana baksana anneciğim.
Buradan ya.
Anneciğim burada ya, benim elimdeydi. Bak haksızlık falan yok Bahar, tamam mı?
Haksızlık.
Haksızlık yok Bahar. Anneciğim sen, onlar ona çıktı, onlar sana çıktı. Haksızlık yok.
Hayır.
Hayır, hayır Bahar. Ama anneciğim şu anda sen haksızlık yapıyorsun. Banu Alya tamam gel anneciğim. Sen, Bahar sen haksızlık yaptığın için bu iki tane sürprizi de Banu Alya'ya veriyorum. Hayır artık çok ye. Sen kardeşinin elinden aldığın için. Ama boşuna ağlıyorsun şu anda. Anneciğim oyun oynadık bak ne kadar güzel. Bunların içinden çıktı. Banu Ali tamam bir tane de ablaya verelim anneciğim. Hadi bir tanesini de ablaya ver oradan. Hadi bak abla ağlıyor Banu Alya. Banu Ali abla ağlıyor ama. Hadi anneciğim sadece bir tane ver ablaya. Hadi benim akıllı kızım. Hadi bir tane ver.
Hayır, onu istemiyorum. Ben onu istiyorum.
Şu maviyi istiyormuş. Hadi mavi ver. Anneciğim aynı zaten.
O zaman sepeti burada ver.
Allah sürpriz yumurtayı niye aldın ama Bahar sürpriz yumurta olmaz.
Başka bir şey ver o zaman.
Al al bak bunu veriyor sana. Heh, tamam şimdi eşitlendiniz tamam mı? Artık ağlamak yok tamam mı kızlar, anlaştınız mı?
Tamam.
Tamam.
Bakayım 1, 2, 3.
Evet.
1, 2, 3, 4.
Hii, senin 4 tane olmuş. Bahar gel buraya, onların bir tanesini almam lazım. Kızım gelsene buraya. Allah kaçtı Bahar ya. Gel kızım buraya. Şimdi yakalayacağım seni. Nereye gidiyorsun? Yakalayacağım seni, gel buraya.